Honda'nın Türkiye'de sattığı tek araba. Honda HR-V Aralık ayı itibariyle 2 milyon 950 bin TL'ye satılıyor. Yetkililerin söylediği şey, Civic, Jazz ve CR-V hakkında net bir şey söylemiyoruz. Ancak HR-V satmaya devam edeceğiz. Bu araç Style Plus paket 1.5 hibrit 131 beygir 253 Nm tork üretiyor ve bu motora CVT şanzıman eşlik ediyor arkadaşlar. İçerisine geldiğimizde kapı üstlerinde yumuşak plastiklerimiz bizi karşılıyor. Burada CVT şanzımanın vites kolu, böyle bir kol dayaması var arkadaşlar. Önünde de iki bardaklık var. Bu araç dediğim gibi Style Plus 2950'ye bırakıyorlar. Bunun bir de Elegance ve Advance versiyonu var. Elegance boş olanı 2280, Advance ise orta paketi 2550. Bu araca B SUV diyenler var, C SUV diyenler var ama aracın içinin geniş olduğunu söylemeliyim. Arka koltuklara geldiğimizde kapılar bu şekilde buradan açılıyor. Çift renkli döşemelerimizi görüyorsunuz ve diz ve baş mesafesi olarak da çok iddialı olduğunu söyleyebilirim. Böyle bir kol dayaması var. Sabit durmuyor ama maalesef. Ortada havalandırma, iki tane de Type-C çıkışı burada bize karşılıyor. Arka tarafa doğru geldiğimizde 303 litrelik bir bagaj bizi karşılıyor. Peki sen bu fiyatta Honda HR-V alır mıydın? Yorumlarda buluşalım.